Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Burada görmüş olduğunuz bir orkide türü arkadaşlar. Böyle saksısı şeffaf olmayan, şeffaf saksı istemeyen güzel bir çiçek. Bu şekilde aldım. Aldığımda da yine böyle bu koyu renkte olan saksılardaydı. Şöyle bir aydır duruyor. İlk önce mutfak balkonuma koydum kapalı. Orada hiç hoşnut olmadı. Ben de açık havaya, açık balkona bıraktım. Biraz orada işte yaprakları sarardı. Onları temizleyip yeniden yerleştireceğim yerine bakalım. Güzel çiçekleri ne kadar sürede görebileceğiz bunun. Ben de ilk defa bakıyorum bu orkide cinsine. Bakalım bakmayı başarabilecek miyim? Güzel çiçekleri var. Renkli renkli, farklı renklerde çiçekleri olan bir orkide türü bu. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen temizledim. Şu an burada iki tane sadece kökü var. Bunu alıp yine açık balkonuma bırakacağım. Hiçbir şekilde köklerine bakmayı düşünmüyorum şu an. Bakalım. Balkonumda dursun. Sulamasını yapıp sadece arada evde yapmış olduğum doğal besinlerle takviye edip balkonumda bakmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bakımı kolay olduğu söyleniliyor. Ben de ilk defa bakıyorum, bakalım nasıl olacak sonuç. Şuradan biraz akıllı gübre ekledim toprağına. Birazcık toprak sulandıkça oradan kendisine gerektiği kadar gübre besini geçecektir. Bu akıllı gübreyi kullanırken en az 1 santim toprak altına koymaya özen gösterin. Çünkü toprakta ve nemde çözülen bir gübredir. Gayet iyi oldu. Bunu alıp artık balkonuma doğru götürüyorum. Bir yazı balkonda geçirecek. Evet, geldik şöyle yaz sonuna arkadaşlar. Yaklaşık 10 ayı geçti. Balkonda duruyor. Ben bunu aldım burada. Toprak alt kısmı saksı içerisine gelecek şekilde koymuştum. O ne yapmış dersin. Alttan böyle tutunmuş yer toprağa doğru kök salmış. Şimdi ben bunu buradan sökeceğim. Yani bu saksıyı keserek çıkartmam gerekiyor. Saksıyı keseceğim ve köklerine bakacağım ne durumda. Sizler de bu gibi bir orkidelerin köklerinin nasıl olduğunu görmek isterseniz yine sizlere göstermiş olacağım. Hemen bir makas getirip kesmeye başlayalım bunu. Bolca da aslında dal verdi. Yeni yavrular oluşturdu burada. Ama bir yandan da kuruyor. Önemli olan bunu çiçekli görmek. Henüz daha hiçbir şekilde bir çiçeğini görmedim. Ama yaşatıyorum da. <laughs> Tabii ki yaşatan Allah. Ölmedi de. Bakalım sonuç ne olacak? Çekiyorum, gelmiyor. Oradan birkaç kök toprağa doğru inmiş durumda. Kesmekten başka bir çarem yok. Ben de hemen makası elime aldım. Sağını solunu kesiyorum. Şöyle çok kolay kesiliyor. Zor da değil. Önce zorlanacağımı düşünmüştüm.
Hemen çıkartalım. Biraz alta doğru inmiş. İşte alttan iki kök falan girmiş aslında. Diğerleri yok. Saksı deliğinden aşağı doğru inmişler. Ben bunu buraya dikmeyi düşünüyorum. Ama hepsini buraya dikmeyeceğim. Ayrım yapacağım bu orkide köklerinden. Farklı bir saksıya da dikim yapacağım. İki kök. En azından birini kaybedersem burada, çünkü asılı saksı balkonda soğuk biraz. Birini kaybedersem diğerini kaybetmemek için ikiye ayıracağım. Ayırma işlemi tamam. Şöyle köklerindeki kuru olan dalları ve kuru kökleri temizleyelim. Çok da fazla kökü kalmadığı için yukarıdan çiçeğiniz yaprak sarartıyorsa bunun sebebi kök olduğunu çok videolarımda anlatıyorum. Sebebi aslında odur. Bu kökü toprakta olanı buraya yerleştirdim. Bu bir adet buraya yeterli. Biraz toprağı eksik, biraz toprak ekleyeceğim buna. Ama yeni bir saksı da getireyim hemen. Şöyle gidiyorum. İşte bu saksıdan biraz toprağı buraya aktardım. Eski etiketini sökelim saksının. Ve bunu da buraya dikim yaptım. Gayet güzel. Bu saksı buna uygun şekil olarak. Hemen dibini toprakla dolduralım. Orkidemiz bu gibi orkideler birazcık açık havayı seviyor arkadaşlar. Tüm orkideler ev içerisinde yarı gölgeli bir kısmı sevse de açık havadan daha mutlu oluyor. Ev içerisinde bakmakta çok başarılı olmadım. Yani çiçek açtıramasam da en azından dal oluşumu, yani yeniden yan taraflardan yavru oluşumu oldu bu orkidemizde gördüğünüz gibi. Açık havayı daha çok seviyor ama güneşten hoşlanmıyor. Benim balkonumda çok fazla güneş görmediği için balkonum bu çiçek için uygun. Yazın sıcak oluyor. Yazın sıcakta yapacak hiçbir şey yok. Ev içerisinde sıcak. Bakalım ben de bunu çiçeğini sizlere ne zaman açarsa yine o zaman çiçek açtığı videosunu ve sonucunu sizlere mutlaka paylaşacağım. Ayırmış dikmiş oldum. Şöyle iki saksım olmuş oldu. Bence başarılı. Geldiğimde iki kök vardı. Şu an iki tane saksım oldu. İkisini birden açtırırız inşallah. Hemen şöyle bol bol sulamasını yapacağım. Torflu bir toprak olduğu için ilk başta kuru toprağı yavaş yavaş sulayıp azar azar toprak çektikçe sulamamız gerekiyor. Bakın toprak çekecek ve toprak çökebilir. Torflu bir toprak çöker. Çökerse yeniden ekstra toprak eklemelisiniz. Bunu da unutmayın. Şu an gübre vermiyorum. Yakın zamanda bir solucan gübresi edinip bunlara solucan gübresi sıvı ya da katı hiç fark etmez kullanacağım. Sizler de kullanabilirsiniz. Umarım ben de güzel çiçeklerini açtırırım. Sizlere bu güzel rengarenk çiçeklerini göstermiş olurum. Şöyle bunu da bu tarafa Aşemenes çiçeklerimizin rafına doğru getiriyorum. Bunlar neden kuru demeyin. Bunların kuruması gerekiyor. Çünkü rizom sökümüne doğru gidiyoruz. Bunu da belirteyim. Bunların kuruması şart. Kuruyacak ki toprak içerisindeki rizomlarını ben alacağım. Yeniden bahara dikim yapacağım. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Gayet güzel oldu. Şimdi burada bunun hemen bol bol sulamasını yapıyorum tekrardan. Her ikisini de Yavaş yavaş biraz saksı aşağıya doğru eğimli olduğu için sulaması biraz zor oldu bunun ama sonra onu bir yine düzeltim yapacağım. Burada bunu da bol bol sulayalım. Toprak çektikçe torflu toprağımız da bu şekilde oluyor ilk etapta. Suluyoruz. Umarım güzel çiçekler açtırırız. Gayet güzel ve başarılı oldu. Umarım sizlere de faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olup aramıza katılabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.